Biri karşıya geçti.
Zamanki gibi yine Granus'e iniyoruz. Burada iki ekip iniyor.
Oynuyor.
Biz ekibin biri biziz, biri diğer ekip. Ekibin 3 üyesini temizliyoruz. Biri pusuyor, bulamıyoruz.
Benim canım az ha.
Ve tam o sırada bize gaz arkalamaya geliyor.
Aa, çatı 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 çatı.
Bu sırada biz pusan arkadaşı hani kitimiz olmadığı için, lootumuz olmadığı için salıyoruz ve kit aramaya gidiyoruz.
Eri. Ses var, tıkırtı var, tıkırtı.
O sırada ekip olarak 1v3 yiyoruz.
Kit var mı? Evet.
Ve o sırada geçen diyalog.
Aha. Aman ağam bekle orada. Bekle, çatıda bekle, tamam mı kardeşim? Çatıda bekle öyle. Gelip vuracaklar. Bomba atsana şuraya bir tane.
Gidin. Evinize gidin. Evinize gidin.
O oyundan aldığın zevki sikeyim senin amına kodum sana.
Amına kodum sizi.
Hadi lan.
Oyundan al.
Yat aşağı.
Ha, ölen arkadaş konuşuyormuş lan, pardon.
Yat aşağı.
Kardeşim kusura bakma ya.
Yat lan. Aşağı.
Sen öldükten sonra bu şey Yılmaz oradan hiç inmedi değil mi?
Yavrum hadi. Çık hali var. Çık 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 hadi.
Ne ya? Lan sus lan, çocuğun ağzı süt kokuyor amına koyayım.
Hadi hadi hadi. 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 Hadi.
Kendisi gibi birini öldü bak, gördün mü?
Yaz yapma lan burada.
Git lan annenden babandan izin al, gerizekalı.
Gerizekalı. Hep amca yapın sizi.
Ağzı süt kokuyor, gelmiş burada <laughs> caz yapıyor.
Boş yapma lan. Maymun surat.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Amına kodumun hayatı.